Güvenerek teslim eden ve depremle mücadele konusunda gerçekten siyasi kaygılardan uzak bir çalışma ortamı bize sağlayan Türkiye Belediyeler Birliği Başkanım ve Büyükşehir Belediye Başkanım Ekrem İmamoğlu'na da Hataylılar adına teşekkür ediyorum. Okulumuzun hayırlı olmasını diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz bu güzel okul için tüm çalışma arkadaşlarımıza, tüm emek veren emekçilere. Değerli misafirlerimiz, teslim ediyoruz dedik ya, teslim törenindeyiz. Şu an İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze teslim ediyoruz bu okulumuzu. Hatay İl Milli Eğitim Müdürü Sayın Harun Tüysüz Bey programımızı teşrif ettiler. Lütfen alkışlarınızla kendisini konuşmaları için davet ediyorum. Buyurun.
Sayın Başkanım, kıymetli misafirler, sevgili öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz, her biriniz Hatay'ımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ali Bey Kittaş Genel Müdürümüz az önce bir takım açıklamalar yaptı. Depremle ilgili, yaşananlarla ilgili. Hatay'la ilgili, eğitimle ilgili bilgi verecek olursam, var olan binalarımızın 1/3'üne yakını hasar almış oldu. Bu ağır hasar, orta hasar kapsamında. Ağır hasarlarla ilgili yık yaplar hızlı bir şekilde başladı. Hem hayırseverlerimiz hem devletimizin imkanlarıyla ciddi çalışmalar oldu. Bugüne kadar 119 tane okulumuzu açtık. Yeni okul bunlar. 180 tane okulumuzu da güçlendiriyoruz. Bu yıl sonu inşallah hepsi bitmiş olacak. 112 tane okulumuz da şu anda devam ediyor. Bütün bu çalışmalar bittiğinde Hatay'daki var olan dersliklerin, deprem öncesi var olan dersliklerin 2000 derslik daha fazlasını yapmış olacağız. Ben bu arada İstanbul Büyükşehir Belediyesi emekçilerine gerçekten yürekten teşekkür ediyorum. Hatay'a büyük bir faydaları olmuş oldu. Var olan çocuklarımıza yaptıkları katkı için tekrar teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum, saygılarımı sunuyorum.
Hatay İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Harun Tüysüz Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Efendim, her sabah yeni bir umut. Güzel şehirlerimiz için, güzel insanlarımız için umutlu olmamız şart. Umudu diri tutmamız, yeşil tutmamız şart. Ülkemizin güzel yarınları için hayal kurmak gerekiyor ve çok çalışmak gerekiyor. O hem İstanbul'umuz için hem de güzel ülkemiz için çok güzel hayaller kuruyor ve inanın çok çalışıyor. Lütfen ev sahibimizi alkışlayalım mı? Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımız ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu.
Teşekkürler. Çok kıymetli dostlarımız, çok değerli Türkiye Büyük Millet Meclisi Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekilimiz, değerli Genel Başkan Yardımcımız, önceki dönem çok kıymetli Bakanımız Nihat Matkap Beyefendi, değerli parti meclis üyelerimiz, milletvekillerimiz, Kadın Kolu Genel Başkanımız, il başkanlarımız bizlerle birlikte, belediye başkanlarımız muhtelif şehirlerimizden bizlerle birlikte, özellikle burada bulunan hanımefendiler, beyefendiler ve özellikle çocuklar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu güzel eğitim tesisinin, lisenin açılışında bizlerle bir arada olmanız çok önemli, değerli. Özellikle 6 Şubat'ta hepimizi sarsan, üzen, derinden yaralayan ve o günden bu yana apayrı bir hukukumuzun çerçevesinde afetin ilk gününden itibaren burayı hiç unutmayacağımızı, her an bir gözümüzün, kulağımızın, elimizin bir şekilde burada olacağını hep ifade etmiştik. Tam da o duyguyla buradayız ve bu hukukun o derin bağın güçlü bir şekilde tarihe kazınması adına da emeklerimiz sürüyor, sürmeye devam edecek. Gerçekten İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak, İstanbul halkı olarak katkılarının çocuklarımıza özellikle gelecek sunması adına ve memleketimizin her evladının eşitlenmesi adına biz burada ne yapabiliriz sorusu hep bu kulağımızda, zihnimizde duracak demiştik. Tam da bu yönüyle bugün bu güzel lisenin, İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin Emekçileri Lisesi'nin açılışında birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 6 Şubat depremi gerçekten milletimizin her yönüyle çok büyük acı çektiği, özellikle 11 şehirde hayatını kaybeden insanlarımıza rahmet dileyeceğimiz ama bir yanıyla başımız öne eğik bir biçimde bunu biz niye yaşadık diyerek her birimiz kendimizi sorgulayacağımız bir dönemin sonucundayız, sonrasındayız. Büyük bir sorunlu dönem yaşadık. Gerçekten çaresizlikleri gördük. Ne yazık ki felaketin yaşandığı an ve sonrası tartışılsa da biz niçin yıkıldık, niçin insanlarımızı kaybettik? 21. yüzyılın 2023 yılında İstanbul ve çevresinde depremin hissedildiği 99 depreminden bu yana niçin doğru adımlar atamadık ve bu çareyi, çözümü bulamadık, tedbirli davranamadık, öncü konuları önümüze öncelikli bir şekilde koyamadık sorularını sorar olduk, sormalıyız, gece gündüz sormalıyız. Hep birlikte hesabını vermeliyiz, tedbirler almalıyız. Ben meseleye böyle bakıyorum. Kesinlikle bu yaşanan felaketleri iyi analiz etmek ve sonrasında da çareleri bulmak ve yenilerinin yaşanmaması için tedbirli davranmak durumundayız. Tabii kabul edelim ki ateş deprem yaşandığı yerlere düştü ve buradaki insanların canını yaktı. Yani Hatay'a düştü ve hepimizin ciğerinin yandığı bir durumdayız. Tabii diğer illerimizde keza aynı ama özellikle bugün Hatay'dayız ve burayı anıyoruz. Rahmetle anıyoruz. Acılarının hafiflemesi ve bir an önce eksiklerinin giderilmesi konusunda Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün fertleri sorumludur. Yere düşen bu bölgedeki halkımızın ayağa kalkıp her birimizle eşitlendiği ana kadar sorumluluğumuz devam edecektir. Yarın 10 Kasım, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü bir kez daha anacağız. Saygıyla, minnetle, özlemle anacağız, rahmetle anacağız. Hatırlayın, Mustafa Kemal Atatürk ne demişti? Hatay benim meselemdir demişti. Gazi Mustafa Kemal şahsi davam dediği Hatay meselesini çözmek için gerekirse Cumhurbaşkanlığından ve milletvekilliğinden istifa edeceğini ve serbest bir Türk vatandaşı olarak bu işte çalışan arkadaşlarla birlikte Hatay topraklarına gidip orada mücadele edeceğini, oraya geçeceğini ifade etmişti. Biz bu bayrağı ondan, bu milletin ve özellikle makamın, koltuğun, ünvanının önünde tutan o güzel akıldan, o zihniyetten devraldık. Dolayısıyla biz de her zaman 6 Şubat'tan itibaren Hatay benim davamdır, benim meselemdir diyen bilinçle, şiarla yol yürüyoruz, yürümeye devam edeceğiz.
6 Şubat, 20 Şubat depremlerinde yaşadığı büyük yıkımlar Hatay'da depremden etkilenen binaların toplam mesken sayısına oranına baktığımızda en ağır hasarı yaşayan şehrimiz burası. Şehirde toplam 357.467 mesken var ve 215.255'i yıkılmış veya acil yıkılması gereken ağır hasarlı binalar arasında yer alıyor. Bu büyük bir fatura. Yeni yapılan hastanelerin, devlet kurumlarının ve binalarının dahi ne yazık ki yıkıldığı ya da ağır hasar aldığını görmek kesinlikle hepimizi düşündürmesi gereken hususlar. Bu yıkımın az önce ifade ettiğim gibi sebebini araştırırken ifade ettiğim o 17 Ağustos depremi ardından ülkeyi hazırlamak konusunda sorumlu olan herkesin neyi eksik yaptığını düşünüp geleceğe dair hepimizin bu ülke adına yeni tedbirler alması zorunda olduğu bir dönemi başlattık ve yaşatıyoruz. İşte tam da bu yönüyle farklı bir zihniyet, farklı bir dönem, farklı bir yöntem bu ülkenin geleceğinde özellikle yapılaşma, şehirleşme ve şehirlerin, ülkenin dayanıklılığı hususunda hepimiz için çok gerekli. Siyaset, aklın, bilimin, ışığın vatandaşa hizmetteki araçtır. Siyaset millet için yapılır, milletin birliği, beraberliği ve eksikliğini gidermek için yapılır. Siyaset, insanları ayrıştıran bir unsur asla olmaz, olamaz. Siyasetin amacı hiçbir ayrım yapmadan her vatandaşı için, herkes için sağlığını, güvenliğini, mutluluğunu sağlamak için kullanılan bir yöntemin, sürecin ya da görev bilincinin tarifidir. Siyaset bize oy verene yardım edelim, vermeyene ne hali varsa görsün diyelim diye yapılmaz, yapılamaz. O bakımdan depremlerde hiç kimse ölmesin diye görev yapmak zorunda olduğumuz sürecin içerisindeki insanlarız. Siyaset, afetleri, krizleri, vatandaşın yaşadığı zorlukları yenmek için yapılması gereken bir görevdir. Yapamamışsanız milletin vicdanında kesinlikle doğru bir yerde durmazsınız ve bu milletin vicdanı sizi cezalandırır. O bakımdan Temennimiz ve isteğimiz tam da bu yöntemle siyaseti yapmak, insanlarımızın beklentilerini karşılamak ve bizim siyasetimizin temeline de 7'den 70'e herkesi güvenli ve refah içerisinde hayat sunma konusunda prensipleri asla vazgeçmeden yerine getiren bir dönemi var etmek. Gençlerin geleceğini kendi ülkesinde görebilmesini sağlamak, umutlarını burada yükseltmesini sağlamak, çocuklarımızın daha huzurlu, mutlu, korunduğu günlere uyanmasını sağlamak. Bunun için o bakımdan asla geldiği görevi, yetkinin millete ait olduğunu, gücün millete ait olduğunu, iradenin millete ait olduğunu unutmadan görevini yapma bilinci. Bu yönüyle depremin ilk gününde AFAD tarafından Hatay'la eşleştiğimiz gününde tam da duygumuzun böyle olduğunu ve bu sorumluluk bilinci içerisinde buraya geldiğimizi, her gelişimde de onu titreyerek, kendini sorumlu hissederek, eksik neyimiz var deyip düşünce içerisinde ama aynı zamanda kararlılık içerisinde Hataylı'nın ve diğer illerimizin yanında olmayı mutlak önümüze bir kutsal görev olarak koymayı unutmuyoruz. Hatay'a görevlendirdiğimiz günden beri 16 milyon İstanbul'un vicdanını, adaletini buraya taşımaya gayret ettik. 16 milyon İstanbullumuz adına yoğun bir çabayı ortaya koyduk. Hatta onlarla birlikte seferber olduk. Gece gündüz maddi manevi işbirliği içerisinde yoğun bir şekilde katkılarımızı nasıl prensipli devletimizin kurum ve kuruluşlarıyla dayanışma içerisinde ve zorluk değil kolaylaştırıcı bir metotla, uğraşla nasıl fayda sağlayabiliriz diye hareket ettik. İşte tam da bugün geldiğimiz noktada ve bundan sonra yürüyeceğimiz noktada hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak İstanbul halkı adına hem de Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı ve yönetimi olarak Türkiye'deki yerel yönetimler adına deprem şehirlerinin yanında olmaya kararlıyız. Önceliğimiz bu konuda ciddi adımlar atmak ve sürekli buradaki hangi eksiği tamamlayabiliriz, hangi konuya katkı sunabiliriz şeklinde gözetleyen bir pozisyonda olacağız. Biz neşesi, ortak derdi, ortak bir Türkiye, her yönüyle ortak bir Türkiye özlemindeyiz. Bizim mücadelemiz tam da Böylesi bir yolculuk. İnşallah hep birlikte bunu başaracağız. Tabii şunu söyleyeyim, siyasi suni gündemler, toplumda yaratılan ayrıştırmalar, fay hatları, anlamsız kavgalar, gürültüler, bildiğimiz o gördüğümüz televizyonlarda insanları meşgul eden ya da ettirilmeye çalışılan insanları belki de birbiriyle kızgınlık, öfkenlik, öfke yaratan anlayışın oralara yansımaları, buraya geldiğim anda, buralardaki gerçeği gördüğüm anda bende uyanan his ne kadar boş, ne kadar kötü işlerle uğraşılan bir dönemi üzülerek söylüyorum ki el birliğiyle bütün yetkili insanlar yaratıyor. Tabii tam da ifade ettim ya, eğitim kurumunun bahçesindeyiz. Eğitim kurumunun güzel bir lisenin, inşallah çok güzel evlatlarımız burada. Bizim mesuliyetimiz işte çocuklar, gençler. Az önce bir işletmede iş insanımızın yanında evladına, mimar olmuş evladına esas mesuliyet sizdedir. Bu şehri ayağa kalkındıracak, kaldıracak olan bu şehrin genç insanlarıdır diye söyledim. Çünkü her ne olursa olsun o şehrin insanların tutkusu, o şehirde yapacaklarına dair onların o güçlü kararlılığı ve işbirliği esas lokomotifin onlar olduğunu kendilerine hatırlattım. İşte bizim de o gençleri tam da yerinde, merkezinde iyi hazırlamamız lazım. Fırsat eşitliği sunmamız lazım. İyi eğitim almalarını sağlamamız gerekiyor. Tabii eşitsizlik meselesini giderirken de Hatay'da eğitim binalarıyla ilgili az önce İl Milli Eğitim Müdürü burada yapılan faaliyetlerden bahsetti. Hepsi çok kıymetli çünkü 1604 eğitim binasından 210'u yıkılmış. Kent genelinde 422 okulda bakım onarım çalışmaları tamamlandığı ve depremden sonra 100 yeni okul inşa edildiği ve yeni inşalarında devam ettiğini bizim de elde ettiğimiz raporda görüyoruz. Ancak tabii konteyner okullarının varlığı şu anda özellikle deprem bölgesindeki çocuklarımızın, gençlerimizin genelde istemediği, arzu etmediği sahalar. Buralarla ilgili milletçe ayağa kalkmalı. Başta tabii ki devletimizin ilgili kurumları, kamu kurumları, bizler ama aynı zamanda ülkemizin yardımsever insanları bu bölgeye olan ilgisini asla hafifletmeyecek, yüksek seviyede tutacak. Ben burada bir öğrencinin eksiğini nasıl kapatabilirim? Benim çocuğumla aynı seviyede, aynı derecede nasıl imkanlar elde edebilir diye sorumluluk almayı unutmadan hareket etmelidir. Çünkü burada yüz binlerce insanımızın, yüz binlerce çocuğumuzun, gencimizin eşitsizlik içerisinde olduğu bir gerçek. Tabii okullarda sadece bina veya sadece yapıların sağlamlığı değil, aynı zamanda okullarla ilgili, eğitimle ilgili araç gereç, aynı zamanda okullarda hijyen, su, içecek suyundan tutun da birçok konuya kadar eksikliklerin giderilmesi önemli. Bizim en büyük sermayemiz onlar olduğunu ve bu gücün, bu sermayenin gelecekte en büyük potansiyele dönüşmesiyle ilgili de her çocuğumuzun hak ettiği eğitimi alması bu ülkenin en önemli sorumluluklarının başında. Çocuklarımızın ve gençlerimizin hakkını yedirmeyeceğiz. Çocuklarımızın hak ve hukuklarının korunması için ortak mücadelemize devam edeceğiz. Burada da İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin çalışanlarının çok gerçekten mütevazi bir sorumluluk alma duygusunun inşaata dönüştüğü ve bir eğitim kurumuna dönüştüğü bir yer. Bu yönüyle 2789 metrekare inşaat alanına sahip 12 derslikli fizik laboratuvarı, kimya, biyoloji sınıfı, güzel sanatlar atölyesi, çok amaçlı salonu, yemekhanesi ve spor salonu, spor sahasından oluşan bu güzel binayı özellikle Kiptaş ve Şehircilik grubumuzun, ki az önce grubumuzun başkanı Ali Bey ifade etti, o tecrübeyle ilk ara tatil sonrasından bugüne eğitim dönemini eksiksiz bir şekilde hazırladı ve çocuklarımızın, gençlerimizin hizmetine sunuyoruz. Bu manada başta İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin emekçilerine, Kiptaş'a, buradaki yüklenici firmamıza, çalışan her kardeşimize yürekten teşekkür ediyorum. Onların katkılarıyla bunu gerçekleştirdik. Ne mutlu bize. Tabii şunu söylemek isterim. Ben bu güzel coğrafyanın, tüm Anadolu'nun maneviyatına çok inanırım. Acıyı gerçekten bal eylemeyi, hayatı yeniden kurmayı, her koşulda insanına, insanlığa sahip çıkmayı bilir ve o yönde çok büyük fedakarlık yapar bu toprakların güzel ve kadim insanları, insanlığı. Bu şehre, bu ülkeye hep birlikte sahip çıkacağız. Çocuklarımızın güvenle, mutlulukla geleceğe yürüdükleri şehir olarak Hatay'ı var etmeye, büyütmeye, bütün yokluklarını gidermeye, bütün eksikliklerini inşa etmeye, konumumuz, makamımız ne olursa olsun en yüksek gayretle ortaya koyacağımız çabayla gidermek hepimizin başının, boynunun en büyük borcudur. Bunu ödeyeceğiz.
Sorumluluğumuzdur. Bu sorumluluğumuzu sonuna kadar yerine getireceğimizden hiçbir Hataylı ve diğer 11 şehrimizin insanları asla ve asla şüphe etmesin. Tam da buradan bugün belki buraya gelen ya da gelemeyen gençlerimize, gelen ya da gelemeyen eğitimcilerimize, özellikle öğretmenlerimize, burada görev yapan her insanımıza çok kutsal bir görev yaptıklarını ve o çocuklarımıza, gençlerimize çok özel bir hizmet sunduklarını, deprem bölgesinde görev alma sorumluluğunu taşıyan her kamu görevlisine minnet duygularımı iletiyorum. Gerçekten başka yörelerde görev yapmaktan farklı bir görevin içindeler burada. Bu bakımdan o fedakarlıkların önünde saygıyla eğiliyorum. İnşallah bu kutsal göreviyle o çocukların yarınlarda başarılı olmalarını gördüklerinde bu bölgedeki ayağa kalkışın bir parçası olduklarını yaşadıklarında bu dönemin önemli kahramanları olduklarını hiçbir zaman unutmayacağız. Onlar da hep bunu görecekler ve gururlanacaklar. Diyorum ya, hep birlikte düşünelim yeter ki, hep birlikte hareket edelim. Afet anlarında bir olalım. Birlikte olalım, birlikte düşünelim, birlikte çalışalım, birlikte sorunları giderme yönünde hareket edelim. Bir sefer görev emri gibi davranalım. Kişisel, bireysel, siyasal çıkar ve menfaati önüne koymadan bu meseleyi en üst seviyeye taşıyarak hareket edelim. Başka bir çözümü yok. Başka bir çözümü yok. O bakımdan bugün Hatay'dayız. Burada bir lisemizi açacağız. Çok önemli araçları Hatay'ın siyasi partisine bakmaksızın belediyelerine dağıtacağız. Defne'de törenimizi yapacağız. Antakya'da ziyaretlerimizi yapacağız. Samandağ'da çok büyük bir sahil parkını, Samandağlı hemşerilerimize açılışını yapacağız. Bunlarla kalmayacak. Bundan sonra da dediğim gibi hizmetlerimize devam edeceğiz. Gayret bizden, tevfik Allah'tan. İnşallah hep sabah kalktığımda Allah'ım bizi bu millete mahcup etme diyerek yola çıkıyoruz. Bu dua şiarımızdır. Yani bir kişiye mahcup olmamak değil, millete mahcup olmamak duasıdır esas olan. Kimseyi Allah bu duadan vazgeçirmesin. Yolumuz açık olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Değerli misafirlerimiz, şimdi bir kurdele keserek bu güzel okulumuzu teslim etmiş olacağız. Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekilimiz, önceki dönem Sayın Bakanımız, Sayın Genel Başkan Yardımcımız, lütfen sizleri davet ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Milli Eğitim Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Suat Özçağdaş, lütfen buyurun efendim. Okul öğretmenlerimizi, sevgili öğrencilerimiz de kurdeleyi tutacak bugün. Sayın Hatay Milletvekilimiz ve Sayın Hatay İl Başkanımızı da lütfen sahnemize davet ediyor. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın İl Milli Eğitim Müdürümüz, lütfen buyurun efendim. Kırıkhan İlçe Milli Eğitim Müdürümüzü de davet ediyoruz. Hatay Sayın İl Milli Eğitim Müdürümüz, lütfen buyurun efendim.
Ben özellikle hem eğitimle ilgili olduğu için birazdan hayırlı olsun diyeceğiz ama Genel Başkan Yardımcımız Suat Bey'e böyle buyurun, hem de ardından milletvekilimiz ama aynı zamanda bütün milletvekillerimizi temsilen Ali Mahir Başarır'a, onlar da hayırlı olsun cümleleri kuracaklardır. Ardından kurdeleyi hep birlikte keselim.
Sayın Başkanım, çok teşekkür ederim. Hataylı dostlarımız biliyorlardır. Birkaç kez Genel Başkan Yardımcısı olarak bu görevim nedeniyle Hatay'a geldim. İlçe başkanlarımızla, il başkanlarımızla, belediye başkanlarımızla çalıştık. Hatay'ın eğitim anlamında gerçekten çok sorunu var. Okul binası açısından çok eksiği var. Çünkü çok büyük bir yıkım var ve ne yapsak daha fazlasına ihtiyaç var. Ben 6 Ağustos'ta depremin 18. ayında buraya gelmiştim. Okullarla ilgili sorunlara dikkat çekmiştik hep beraber il başkanımız ve arkadaşlarımızla. Bugün benim açımdan sadece bir gurur değil, bir sevinç gözyaşı aynı zamanda. O yüzden çocuklarımıza hayırlı olsun. Size ve bütün İBB personeline, emekçilerine teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.
Ali Mahir Bey buyurun.
Sayın Başkanım, bölge milletvekili olarak, Hatay'ın da bir evladı olarak ben tüm Hatay adına size çok teşekkür ediyorum. Depremin ilk gününden, ilk saatlerinden bugüne kadar bizi hiç yalnız bırakmadınız. İyi ki varsınız. İyi ki İstanbul'un Türkiye Belediyeler Birliği'nin başkanısınız. İyi ki bu topraklarda, bu ülkede sizin gibi herkese dokunan bir siyasetçi var. Ben diyorum ki her şey çok güzel olacak.
Evet, çok değerli başkanım, değerli Hataylılar, hepimize hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederiz Sayın Ekrem Başkanım. Sağ olun, var olun.
Evet, kurdelamız şu an makaslarla buluşuyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Emekçileri Lisesi an itibarıyla İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze devredilmiş oluyor. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimize ve öğretmenlerimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Sizlere de katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.